Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere eğitimcinin eğitimi ve genel olarak eğitimci olmak ve öğretmekle ilgili bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle şunu saptamak lazım. Gerçekten şirketlerde, kurumlarda çok sayıda eğitimler veriliyor, alınıyor. Bunu hep gözlüyoruz. Bakıyorsunuz bir odada birkaç kişi eğitim yapıyoruz, eğitim alıyoruz deniliyor. Veya seminerler veya daha değişik eğitim programları. Fakat bunlar ne kadar verimli? Gerçekten eğitim veren kişi eğitim tekniklerini biliyor mu? Yani bir öğretmenlik, eğitmenlik ne diyelim özelliklerine sahip mi? Ne aynı şekilde alacak kişiler olsun, diğer ortamın uygun şekilde hazırlanması, içeriğin vesaire diğer koşullarında sağlanması acaba gerçekten doğru mu? Arkadaşlar, şimdi bu konuda sizlere en başta şunu söylemek isterim. Öğretmek ve eğitmen olmak bir sanattır. Yani bir şekilde böyle birkaç günlük eğitimle veya basit şeylerle eğitimci olmak ve öğretmekten söz edemeyiz. Uzunca bir süre çalışmak, kendimizi yetiştirmemiz, doğru teknikleri öğrenmemiz gerekir arkadaşlar ve bunu idealist olarak uzun bir süre çalışarak, deneyimler kazanarak ancak elde edebiliriz. Bir bakıyorsunuz eğitimcinin eğitimi, yok işte materyal hazırlamak, yok işte fen müfredat, yok ölçme değerlendirme teknikleri, buz kırıcılar, işte beden dili. Tamam, mutlaka bir faydası vardır veya mutlaka yararlı şeylerdir ama yani eğitmek, öğretmek bu değil sadece. Yani orada gittiğinizde işte bakıyorum işte efendim ilk 5 dakika yok göz temizle. Ya tamam mutlaka ama yani bu değil. Yani bu bir sanat. Kişinin de kendisini hazırlaması gerekecek ve bu çalışmalar zaman alacak. Bir günde iki günde eğitimci olmaktan söz edemeyiz arkadaşlar. Yine yaptığımız büyük hatalardan birisi, bilen öğretsin, ya Ahmet biliyor versin ya bize öğretsin, Mehmet biliyor. Boşa vakit kaybetmek istiyorsanız Ahmet size öğretsin. Biliyorum, bilmekle öğretmeyi ayırt ediyor herkes. Bu zaten yerleşmiş bir laf ama bu kadar da basit değil. Evet, bilmek önemli bir şey. Ama öğretmek de başka bir şey. Yani neyi öğreteceksiniz, kimi öğreteceksiniz, nasıl öğreteceksiniz, ne kadar öğreteceksiniz, nasıl değerlendireceksiniz? Bunların hepsini ne diyelim hesaplamak lazım bu işlere girerken. Sonuç olarak başarılı bir eğitimci, başarılı bir öğretmen olmak istiyorsak sistemli bir şekilde kendimizi geliştirmeliyiz. Doğru teknikleri, doğru yetenekleri kazanmalıyız ve bunu hem kendimize yararlı hem de bu eğitim süreçlerinde insanlara yararlı hale getirmemiz gerekir.
Bunları geçeyim arkadaşlar. Ben size özellikle slaytlarımdan eğitimcinin, eğitmenin özelliklerine değinmek istiyorum arkadaşlar. Yine birkaç tane konuyu daha ele alacağım. Tabii sınırlı süre içerisinde. Arkadaşlar, eğitimcinin saygılı, iletişim yetenekli olan, bilgili, çalışkan, heyecanını kaybetmeyen, sabırlı, belli bir tarzı olması ki zamanla olacak şeyler tabii. Başta mütevazi olması, egosuz olması, yani çok tipik böyle bir ego var. Adam başlıyor eğitime. Ben şuyum, ben buyum, ben Türkiye'de ilk defa veriyorum, ben Türkiye'de şuraya bak. Ya tamam anladık yani çok iyi eğitmensin ama yani onları insanlar takdir etsin. Siz eğitmen olarak azimle, idealist bir şekilde sabırla işinizi yapacaksınız. Daha yararlı olmaya çalışacaksınız. Egolar, megolar bunları aşmak lazım. Başka türlü olmaz. Mutlaka kibar, saygılı olabilir dedik. Yaratıcı olmak lazım. Çünkü eğitim ortamı tamam bir iletişim ortamı ama yaratıcı şeyler katmak durumundasınız. Bu tamamıyla spontane de olur, planlılık da olur. Yani daha yaratıcı ne yapabilirim? Bir yarışma yapabilirim, bir kişiyle ilgili bir hikaye anlatabilirim, olaya bir renk katabilirim arkadaşlar. Bir fark katabilirim. Bu da ancak yaratıcılıkla olacaktır. Yine dinleyici olması çok önemli. Yani eğitim vermek demek, konuşmak demek sürekli konuşmak değildir. Durmak, dinlemek ve onları dinlemek de iletişimin, eğitimin bir parçası tabii ki. Samimi olmak çok önemli, inanır mısınız? Bu hemen yansıyacaktır. Yani böyle bir ukalalıklar, bir şeyler, bir kibirler, bir kasılmalar, şunu veriyorum, bunu yapıyorum. Hiç gerek yok. Bunların hepsi eğitimcide olmaması gereken şeyler. Samimi, içten olmak gerekir, dürüst olmak gerekir. Arkadaşlar hazırlıklı ve çalışkan olmak dedik. Burada da varmış. Arkadaşlar inanır mısınız? Hazırlık belki de bu işin en temel şeyi. Hazırlık. Kendinizi hazırlamanız, sınıfı hazırlamanız, öğrencilere daha önceden bilgi vererek onları hazırlamanız, laboratuvarları, egzersizleri, dersi, slaytları, şunları bunları, her şey hazırlık, hazırlık, hazırlık ve belki provalar yapmak çok önemli. Eğer hazırlığınız yoksa projeksiyonunuzu, USB'nizi, pointer'ınızı hepsini hazırlığını yapmak lazım. Hazırlığınız yoksa panik olursunuz, o eğitimi, o sunumu yapamazsınız. Gerçekten bu özellikler çok önemli. Şimdi hepsini biraz daha açayım.
Arkadaşlar, iletişim yeteneği tabii ki çok önemli. Çünkü iletişim olmadan hiçbir şey olmaz. Zaten eğitim ortamı demek birilerine bir şeyi vermek, onlarla etkileşim kurmak, onlarla arkadaşlar konuşmak, dolayısıyla eğitim sürecinde onlara katkıda bulunmak. Dolayısıyla iletişimle ilgili her teknik, her uygulama, her yaratıcılık, her fark bize artı bir değer katacaktır. Beden dilimizden, göz temasımızdan her şey çok önemli olacaktır. Onun için iletişimle ilgili okumak, araştırmak ve çalışmak gerekecektir. Saygılı, demin de söylediğimiz gibi herkese saygılı olmak gerekir eğitimde. Öbür türlü bir kişi ayırmak veya bir saygısızlık konuşma dilinden, davranışlardan hepsinin saygılı olmak şeklinde olması gerekir arkadaşlar. Bilgili olmak tabii ki vereceğimiz konu neyse o konuyu araştırmak, biraz akademik taraflı kaynaklar edinmek, o kaynaklardan aktarmak, kaynakları tabii ki belirtmek, arkadaşlar araştırmak, yani güncel tutmak. Bir eğitim var, sabah akşam ben işte ya bir geri dönüşlere göre değiştirdik mi, sektöre göre değiştirdik mi, araştırma yaptık mı? Bunlar önemli. Öbür türlü dediğimiz gibi işte o boşa vakit geçiren eğitimci ve boşa vakit geçiren eğitimin parçası oluruz. Sabır çok önemli. Kişiler öğrenmekte zorlanabilirler. Onlara bir kere daha, bir kere daha şansları vermek, sabırla of artık ya siz de öğrenemiyorsunuz, böyle bir şey söz konusu değil. Daha farklı bir egzersiz, daha basitten, daha farklı bir taraftan girerek, değişik şekillerde hazırlayarak öğreteceğimiz konuyu öğretmemiz lazım. Sabır da çok önemli arkadaşlar bir özellik olarak. Yani gerekirse zaman ayırarak, ek zaman ayırarak bunları yapmak gerekir. Mütevazi ve göğüs söyledik ya da bu kişilik olarak. Çünkü siz orada insanlara yardım etmek üzere varsınız. Eğitim yapıyorsunuz. Mütevazi olmak diyorsunuz. Yani kendini övmek, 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 bunlar çok sık maalesef karşılaşılan eğitimci profilleri. Bunlara hiç prim vermeyelim. Evet arkadaşlar, yaratıcılık ve mükemmellikten bahsettik. Elbette mükemmellik arayışında olmalı bir insan. Sıradanlıktan çıkaracağız çünkü işte dersimize girdik. İşte dersimiz budur. Hadi yapalım. Siz de şunu yapın vesaire. Değil de mutlaka mükemmellik arayışı içerisinde daha nasıl yapabilirim? Nasıl bir bilgi verebilirim? Nasıl bir slide hazırlayabilirim? Nasıl bir şey konuşabilirim? Nasıl bir şey anlatabilirim şeklinde hep düşünmemiz gerekir arkadaşlar.
Heyecan tabii ki çok önemli arkadaşlar. Heyecanımızı hiç kaybetmememiz lazım bu eğitimle ilgili olarak. Yani girdiniz, sizin belki o gün kötü bir gününüz olabilir. Karşı tarafın da kötü bir günüdür. Oturur herkes birbirine bakar. Böyle bir şey olmaz. Mutlaka her şeyimizi yani konsantre olup, motive olup girip mutlaka heyecanlı bir şekilde, güler yüzlü, canlı bir şekilde eğitim ortamını yönetmemiz lazım. Arkadaşlar dinleyici olmaktan bahsettik. Hep konuşmak değil, onları dinlemek, onlara değer vermek, sorular sormak, yanıtlarını almak arkadaşlar. Onları da bir işin bir parçası yapmak kesinlikle gerekecektir. Kibarlık, naziklik tabii. Tarz çok önemli tabii ki. Yani çünkü eğitimciye verdiği değerle eğitime değer veriyor insanlar. Yani bu tarz sizin giyiminiz olabilir, konuşma tarzınız olabilir, ders yapma tarzınız olabilir. Ya adamın şöyle bir tarzı vardı. Bunlar çok önemli. Tabii bu tarz zamanla oluşacak bir şeydir ve deneyimle oluşacak bir şeydir. Belirli bir ne diyelim değerlerle oluşacak bir şeydir. Yani sırf tarz olacak diye hemen bir giyim kuşam değiştirmek yani olabilir ama her şey dengeli, oranlı yapmak lazım. Tarz çok önemli. Sunum yapan kişi bakımından bir tarzının olması arkadaşlar. Samimiyetten, içtenlikten de bahsettik. Evet, bir atasözü, Çin atasözü veya başka atasözler şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Anlatırsanız unuturum, gösterirseniz hatırlarım, dahil ederseniz anlarım. Buradan da görüyoruz ki arkadaşlar karşımızdaki etkileşim, onu da dahil edeceğimiz sorularımızla, yanıtlarımızla ve birlikte yapacağımız çalışmalarla demek ki öğreneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, her eğitim bana sorarsanız sıradan, her ders sıradan olmamalı. Sıradan olmaması için ne yapabiliriz onu düşünmek lazım. Derse girdiniz veya işte kursa girdiniz, seminere girdiniz vesaire. Siz tabii eğitimcisiniz. Ondan sonra ya işte bugünkü konumuz bu, şudur budur, tamam olabilir. Ama bir hikayeyle, bir espriyle veya ders sürecinde bir yarışmayla, bir ödülle bunu pekiştirmek, sonunda yapmak. Bir küçük video, bir dikkat videosu. Ben mesela National Geographic'in dikkat videolarından bir dakikalık izletip bir öğleden sonra yorgunluğunu kişilerin orada fark etmedikleri bir şey oluyor. Bir ilgi çekmek amaç. Sıradan. Tabii bir ödül biliyorsunuz, soran edene bir şey vermek, küçük bir hediye vermek. Bu firmanızın bir kitapçığı olabilir, onunla ilgili bir obje olabilir veya bir çikolata olabilir arkadaşlar. İnanın bunlar çok fark yaratacaktır, sıradanlıktan çıkaracaktır. Çünkü amacımız sıradan yapmamaktır. Sıradan olduğunda insanlar sıkılır, katılımcılar sıkılır ve bu eğitimi başarılı olamaz. Yani amacımız zaten eğitmek, amacımıza, hedefimize uygun eğitimi gerçekleştirmek. Ama işte bunu sıradanlıktan çıkartırsak başarı şansımız artacaktır. Yaratıcılığı demin de belirttik. Yaratıcı olmak durumunda eğitimci. Yani bunu içerik hazırlarken, işte bütün bu konuştuğumuz iletişim tekniklerini uygularken arkadaşlar yaratıcı olmak durumunda. Yine çok klasik şey vardır bu eğitimcinin eğitiminde arkadaşlar. Soruları nasıl yanıtlayacağız? Her soruya cevap verecek miyiz? Sorulara yanıt vermesek ne olur gibi. Arkadaşlar, soru sorma ve yanıtlama sistemi tabii ki doğal olarak bir eğitimin bir parçası. Bu şüphesiz. Siz de soru sorabilirsiniz, onlar da soru sorabilirler. Şimdi soru sorulacak ve tabii ki öğretmen bunu yanıtlayacak. Bunda hiçbir problem yok. Ancak şimdi soru sormayla ilgili en başta temel şeyler. Soruları biraz yönetmek ve yönlendirmeyi bilmek lazım. Adam bir soru sordu size. Konuyla alakasız. Ya bu konumuzla ilgili değil. Onu bir yönlendirmek, başka bir zaman ötelemek. Ama soru soruldu. Ya şunu mu soruyorsunuz? Sormak istediğiniz bu muydu? Gibi bir de grupla bütünleştirmek soruyu. Yani herkesin de anlamasını. Çünkü sonuçta birebir soru yanıtta diğerlerinin ilgisini dağıtabilir arkadaşlar. Demek ki soruyu uygun bir hale getirmek, bir kere daha sizin tekrar etmenizle belki o soruyu arkadaşlar yönetmiş olacağız. Ha, siz bunu mu soruyorsunuz diye ve daha sonra soru yanıtlamak. Eğer soru bilinmiyorsa ya bunu bilmiyorum ya da bilgim dahilinde değil gibi daha genel bir ama size şunu bildireceğim. Ancak tabii ki bütün bu hazırlıklar, iyi çalışmalar, hazırlıklar sizin elbette soruların çoğunu biliyor ya da yönetiyor, yönlendiriyor olmanız gerekir. Size örnek vermeye çalışayım. Excel eğitimi veriyorsunuz, Microsoft Excel eğitimi veriyorsunuz. Öğrenci kalktı dedi ki ya ben Excel dosyamı internette paylaşmak istiyorum. Örnek veriyorum. Oo ya evet falan filan. Ya siz bir elektronik postayla göndermeyi mi soruyorsunuz acaba?
Bakacaksınız ki evet yani adam sorduğu soru da yani bununla ilgili. Evet ya elektronik postayla ekleme yaparak postanızda Excel dosyası atabilirsiniz. Ya ben işte internette yayınlamak istiyorum. Bakın soru ne oldu? Soruyu soran kişiye bunu mu sorduğunuzu sorunca o da soruda ne sormak istediğini kendisi de toparladı. Siz de toparladınız. Hem de sınıfla, grupla da soruyu paylaştınız arkadaşlar. Ben internette paylaşmak için şu şu yöntemleri var Microsoft Excel'in. İşte bir linkle bunu paylaşabilirsiniz. Şu şekilde paylaşabilirsiniz gibi arkadaşlar. Buradaki espri demek ki soruyu arkadaşlar bir kere daha tekrar etmek, yani bunu soruyu yönetmek diyelim, yönlendirmek diyelim, açmak diyelim. Her neyse bu anlamda soruyu arkadaşlar daha başarılı bir şekilde yanıtlamış olacağız. Tabii soru sormak için belli bir zaman da ayrılabilir. Yani belli bir zaman da ayrılabilir. Diyebilirsiniz ki arkadaşlar soruları sonunda alabiliyorum. Soruları anında, yani bu da bir yönetim tarzı olabilir. Yani burada önemli olan çok sık karşılaşılan bir şey. İşte soruların hepsine cevap vermek durumunda mıyız? Yani zaten siz bakın yönetebiliyorsanız soruları belli bir zamanda ayırdınız, soruları yönettiniz, sorunun bu mu bu mu olduğunu ona tekrar sordunuz. Bu şekilde zaten çoğunlukla soruları da yönetiyor, bildiğiniz konulara da yönlendiriyor olacaksınız. Yani sorularla ilgili çok şey söyleyebiliriz ama kısıtlı zamanda arkadaşlar bu kadar. Şimdi soru yanıtın tabii ki güzel tarafı şu, bakın bir size soru gelmiş, çok güzel bir şey. Bunu ödüllendirebilirsiniz. Katılım olmuş, bir öğretme fırsatı olmuş, açıklama fırsatı olmuş. Yani soru sormaları çok güzel bir şey arkadaşlar. Siz de tabii soru sormak gibi bir yönteminiz de olabilir. Ondan sonra tabii soru sorma ile ilgili konu dışı soru olabilir. Zaman kaybına neden olabilir. Dikkat kaybına neden? Alakasız bir soru, ilgisiz bir soru, uzun yanıtlar olan bir soru. Bunları da yönetip sonraki zamana ya şimdi bunu şu şekilde yapılıyor ama bunu şu anda yapmamız zamanımızı alır diye soruyu yine yönetmek, yönlendirmek yapabilirsiniz. Arkadaşlar yine bir küçük konuda öğrencilerle olan, katılımcılarla olan ilişkiyle ilgili değinelim. Şimdi biliyorsunuz bizim amacımız amaçlarımıza, hedeflerimize uygun eğitim vermek ve tabii ki katılımcı bir ortamı yaratmak, ondan sonra sıradan olmayan bir ortamı yaratmak. Arkadaşlar istekle, ilgiyle katılımcıların bu eğitimi almalarını sağlamak. Aslında bütün amacımız bu eğitmen olarak. Ancak öğrencilerle böyle İşte hadi birlikte şunu yapalım, yapalım. Öğrencilerin hani bir anlamda zorlanmasınlar diye hadi beraber çay içelim, beraber şunu yapalım, beraber. Bu sefer öğrenciler ne olacaktır? Artık sizin eğitiminizi çalışmamaya, sizin dediklerinizi dinlememeye, hani zaten hoca çok iyi hoca, bizi hiç sıkmıyor gibi. Halbuki belli kurallarımız da olmalı, süreye uymalıyız. Onların ne bileyim işte telefonla veya başka şeylerle dinlemelerini sağlamamız gereken şeyleri hatırlatmalıyız, dersimizi vermeliyiz ve onları en iyi şekilde arkadaşlar yönetmeliyiz bir anlamda aramızdaki ilişkiyi. Yani bir de unutmayalım ki öğrenci size eğitimin sonunda, dersin sonunda not verecek. Diyecek ki orada soracaklar. Neler öğrendiniz, değerlendiriniz şeyler. Ya biz bir şey öğrenmedik hoca bizimle sohbet etti, çay içti şeklinde olursa o zaman siz eğitimin veren kişiler tarafından, yani bunu yöneten diğer taraf tarafından başarılı bir eğitimci olmadığınız ortaya çıkacaktır. Bu anlamda öğrenci ile katılımcı ile nasıl adlandırıyorsanız bunu aramızdaki ilişkiyi çok iyi kurmak lazım. Tabii ki güler yüzlü, tabii ki arkadaş, tabii ki dost ama uygun bir eğitim sistemi içerisinde yapması gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapmamız gerekiyor. Bunu lütfen bu zamanı ayıralım, yapalım. Yapmayanlara bir kere daha deneyelim, edelim. Çünkü bunu değerlendireceğiz, bunu yapacağız gibi. Çünkü o size not verecek ve bir anlamda sizin de onu öğrettiğinizde birazcık belki bazen zorlanabilecekleri konusunda hani deyim yerindeyse birazcık da zorlamak ama başarmasını da sağladığınızda da sizi takdir edecektir. Bunu da sağlamak gerekir. Yani ya öğrencilerle işte hoşça vakit geçirelim de dersimizi bitirelim şeklinde düşünmek sonuca hizmet etmeyecektir. Hatalı olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğitimci olmak ve eğitimle ilgili sizlere bazı bilgilerimi, deneyimlerimi paylaşmaya çalıştım bu zaman içerisinde. Tabii ki tekrardan toparlamak gerekirse eğitimci olmak, öğretmek bir sanattır. Bu anlamda öyle bir günde iki günde olmaz. Buna gönül vermek, sevmek, idealist olmak, çalışmak ve karşılığında da her zaman yapabileceğiniz bir iş, değişik konularda tabii ki eğitimler verebilirsiniz. Başarılı olursunuz. Arkadaşlar farklı farklı mecralarda da bu eğitimleri sürdürebilirsiniz. Hem kendinize bir profesyonellik, bir meslek katmış, bir özellik katmış, hem de katılımcılara yararlı olmuş böyle bir hizmeti vermiş olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.